kız. Niye yüzük takmıyorsun? Nerede senin yüzüğün? Ya anam! Dul karı gibi boynunda gezdiriyor yüzüğünü. Anne o olmuyor parmağımı, şişiyor parmağım. Ne yapayım? Olsun. Daha iyi oturur. Ne işiymiş bu? Şimdi kayınço bak. Bak dere boyu bir tane mekan var. Adamlar bu mekan sayesinde... Bir tane adam. Adam, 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 Mmm Bak kimseye demiyorsun ha. Vallahi senin başın ağrır. Ceylan. Kız ne bu halin?